Sevgili öğrenciler, ben muhasebe öğretmeni Mahmut Düzgün. K P S S ve mali müşavirlik sınavlarına girecek öğrenciler bu videoları izleyerek hem muhasebe dersini öğrenebilir hem de muhasebe sınavlarında çıkabilecek soruları çözebilirler. Arzu eden arkadaşlarımız bu videoları takip ederek soru çözme yoluna gidebilirler. Arzu eden, bize ulaşım, ulaşmak isteyen arkadaşlarımız da daha sonra hazırlayacağımız yüz yüze eğitim platformlarında bize ulaşarak canlı soru çözümlerimize, canlı ders anlatımlarımıza katılabilirler. Şimdilik derslerimize başlayalım. Derslerimiz sözel bölümden başlayacak ve tüm muhasebenin sor, karşınıza çıkabilecek tüm sorularını çözecek şekilde tüm bölümlerle, yani e, dönen varlıklar, duran varlıklar, yabancı kaynaklar, öz kaynaklar, gelir ve gider hesapları ve muhasebenin kapanış kayıtlarına kadar tüm soruları bizi izleyerek çözebilecekler. Başarılar diliyorum. İlk bölümümüz sözel bölüm, yani işletme, muhasebe ve muhasebenin bilgi sistemini, kavramlarını anlatan bölüm. Dolayısıyla işletmeyi tanımlayarak başlayalım. İşletme nedir? İnsan ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla mal ve hizmet üreten iktisadi birimlere işletme denir. İşletme varsa o zaman onun yaptığı tüm ekonomik işlemleri kaydeden, belgeleyen, resmileştiren muhasebede var demektir. Çünkü işletme varsa varlık var demektir. Peki varlık nedir? Varlık işletmelerin sahip olduğu ekonomik değerlerdir. O zaman varlık varsa muhasebe de var demektir. Çünkü muhasebe resmileştirme bilimidir. Dolayısıyla bir işletmenin varlığı varsa o zaman onun sağlandığı kaynaklar da vardır. İşletmenin varlıklarının sağlandığı kaynakları belirleyen, kaydeden, resmileştiren bilim muhasebedir. Bir işletmenin varlıkları varsa, varlıkları varsa onun sağlandığı kaynakları gösteren eşitliğe muhasebenin temel eşitliği denir. Peki varlık nedir? Varlık, işletmelerin sahip olduğu para, malzeme, bina, taşıt, iş gücü veya hisse senedi gibi bir değeri kullanma hakkı olarak ifade edilen ekonomik değerlerdir. Varlıklar iki şeyden sağlanır. Bir, işletme sahiplerinden, iki, üçüncü kişilerden.
Sermaye nedir? Sermaye, işletme sahiplerinin varlıklar üzerindeki haklarını ekonomik değer olarak ifade eden kavramdır. Yani işletme sahiplerinin işletme varlıkları üzerindeki toplam hakkıdır. Borç nedir? Borç, üçüncü kişilerin işletme varlıkları üzerindeki haklarını ekonomik değer olarak ifade eden kavramdır. Arkadaşlar, bir işletmede varlıklar, sermaye, borçlar eşitliği oluştuğu anda muhasebede oluşur. Peki muhasebe nedir? Muhasebe, işletmenin varlıklarını, sermayesini, borçlarını belirleyen, işletmenin varlıkları, sermayesi, borçları üzerindeki değişmeleri izleyen, mali işlemlere ait bilgileri kaydeden, sınıflandıran, özetleyen ve analiz etmek, yorumlamak suretiyle ilgili kişi ve kurumlara sunan bilgi sistemidir. Muhasebe oluştuğu anda, oluştuğu anda bir bilgi akışı olmaya başlar. İşletmeler faaliyetleriyle muhasebe sistemine giriş yaptığı anda bir bilgi akışı olmaya başlar. Bilgi akışının oluşabilmesi için önce işletmelerin bir varlığı edinmesi veya bir varlığı elden çıkarması gerekir. Buna mali işlem denir. Mali işlemle bilgi akışı başlar. Yani mal alış ve satışlarıyla bilgi akışı başlar. Sonra mal alış satışlarıyla başlayan bilgi akışındaki bilgiler muhasebeye kesin konu olabilmesi için resmileştirilir. Bu resmileştirme belgeler aracılığıyla yapılır. Bu belgeler bildiğiniz gibi fatura, parakende satış fişi, irsaliye, müstahsil makbuzu gibi, yolcu listeleri gibi, otellerde müşteri listeleri gibi makbuzlardır, belgelerdir. Arkadaşlar, resmileştirilen bilgiler öncelikli olarak unutulmaması için kayıt altına alınır. Sonra kayıt altına alınan bilgiler belirli grup ve sınıflara göre düzenlenir, yani sınıflandırılır. Sonra da bu belirli grup ve sınıflara göre düzenlenmiş çok sayıdaki bilgi, bilgi kullanıcıları için kullanışlı hale gelebilmesi için kısaltılır, yani özetlenir. Son olarak bilgi akışının sonunu bu özetlenen bilgiler, bilgiler, bilgi kullanıcıları için neyi ifade ettiğini belirlemek açısından analiz edilir ve yorumlanır. Basitçe şu muhasebenin işlevlerini, yani kaydetme, sınıflandırma, özetleme, analiz ve yorum olarak bahsedilen işlevlerini tek tek tanıyalım. Kaydetme nedir? Kaydetme, varlıklar, sermaye, borçlara ait bilgileri öncelikli olarak unutmamak amacıyla Bir deftere yazma veya kayıt ortamına aktarma işlemidir. Bu yazma işlemini bilanço esasına göre defter tutan işletmelerde yevmiye defteri yapar. Sınıflandırma nedir? Sınıflandırma varlıklara, sermayeye ve borçlara ait bilgilerin belirli grup ve sınıflara göre düzenlenmesi, yani tasnif edilmesi işlemidir. Özetleme kısaltmadır arkadaşlar. Özetleme bilgileri bilgi kullanıcılarına uygun hale getirmek için kısaltma işlemidir. Analiz ve yorumsa, analiz ve yorumsa mali tablolar halinde kısaltılmış olan çok sayıdaki bilginin bilgi kullanıcıları açısından ne anlama geldiğinin araştırılmasıdır. Arkadaşlar, bilgi kullanıcılarının kim olduğunu bilmek gerekir. Bilgi kullanıcıları işletme sahipleridir. Bilgi kullanıcıları yöneticilerdir. Bilgi kullanıcıları devlettir. Bilgi kullanıcıları kredi verenlerdir. Bilgi kullanıcıları toplumdur ve çalışanlardır. İşletme sahipleri işletme faaliyetlerinin gidişatını bilmek, karlılıklarını ölçmek. Yöneticiler yaptıkları planlama, koordinasyon, yönlendirme faaliyetlerini sağlıklı yapıp yapmadıklarını bilmek. Devlet, kamu alacaklarının tespiti, kredi verenler verdikleri borçları geri alıp alamayacaklarını bilmek. Toplum, toplum ülke içerisindeki ekonomik durumun ne durumda olduğunu gözlemleyebilmek, işletmelere yapacakları hisse senedi, tahvil gibi yatırımları takip edebilmek açısından çalışanlar da bordro bilgilerine sahip olmak amacıyla işletmenin muhasebe sistemiyle, muhasebe bilgileriyle ilgilenirler. Biz muhasebeyi üç temel başlık altında izleriz. Bu başlıklardan birincisi finansal muhasebe, ikincisi maliyet muhasebesi, üçüncüsü de yönetim muhasebesidir. Sonraki videoda görüşmek üzere, başarılar diliyorum.